İlk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrun Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti. 2013'te Hayrat Neşriyat Isparta Matbaa Tesislerinde basılan 3 ciltlik Tarihçe-i Hayat kitabımızın 1. cilt sayfa 12-13. 8. bölüm. Ahmet Hüsrev Efendi 1899-1977 405. Dünyaya gelişi, ailesi ve nesebi 405. Senirkentli Kamil Efendi'nin müjdeli şiiri 408. Hüsrev Efendi'nin çocukluk yılları 411. Hüsrev Efendi'nin birinci askerliği 412. İkinci askerliği ve İstiklal Harbi'ne katılması 412. Hüsrev Efendi'nin esaret hayatı 412. Esaretten dönüşü ve memuriyet hayatı 414. Hüsrev Efendi üstadını arıyor 415. İslam'a göre sadık rüyaların hakikati 417. Risale-i Nur'u müjdeleyen rüya 419. Hüsrev Efendi'yi Risale-i Nur'a bağlayan rüya 420. Hüsrev Efendi üstadına kavuşuyor 421. Üstad Bediüzzaman'ın hizmet arkadaşı 424. Harikalarla dolu bir hizmet hayatı 432. Hulusi Bey'i geçen talebe 436. Bediüzzaman Hazretlerine karşı sevgi ve sadakati 442. Hüsrev Efendi'nin Risale-i Nur'dan fevkalade istifadesi 444. Hüsrev Efendi'nin Risale-i Nur'dan aldığı kemalat 447. Hüsrev Efendi'nin harikulade gayret ve faaliyeti 450. Hüsrev Efendi'nin elmas kaleminin hususiyetleri 451. Birincisi, yazısındaki ruh okşayan güzellik 451. İkincisi, Risale-i Nur'un neşrine hizmeti 452. Üçüncüsü, risaleleri tevafuklu olarak yazması 456. Dördüncüsü, tevafuklu Kur'an'ı yazması 458. Hüsrev Efendi ve dava arkadaşları 463. Hüsrev Efendi tevafuklu Kur'an'ı yazıyor 467.
Bediüzzaman'ın Kur'an'daki tevafukları keşfi 467. Tevafukun anlam ve önemi 470. Ayet berkenar ölçüsü 472. Bediüzzaman'ın tevafuklu Kur'an'ı yazdırmadaki gayesi 480. Talebelerden Kur'an yazma talebi ve takip edilecek usul 482. Tevafuklu Kur'an Ahmet Hüsrev Efendi'ye nasip oluyor 484. Üstadın Hüsrev Efendi'ye cevabı 484. Hüsrev Efendi'nin yazdığı Tevafuklu Kur'an Bediüzzaman'a takdimi 492. Üstadın Tevafuklu Kur'an'dan duyduğu memnuniyet 496. Tevafuklu Kur'an Levh-i Mahfuz'daki Kur'an'a benziyor 497. Kur'an'ın tevafuklu Kur'an'a işareti 498.